Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda MHRS randevu onaylama nasıl yapılır bunu göstereceğiz. E-Devlet şifremiz veya uygulamada oluşturduğumuz parolayla MHRS uygulamasına giriş yapıyoruz. Hastaneden randevu alacağız. Örnek bir randevu alıyoruz. Genel arama, İstanbul ilçe Bahçeli Evler, Poliklinik, Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon, Hastane Bahçeli Evler. Şimdi randevu ara dedik. Randevularımız çıktı. 20 Mayıs'tayız. 21 Mayıs için randevu alacağız. 21 ve 22 Mayıs'ta alacağınız randevular için onaylı sistem yok. Direkt otomatik onaylanmış oluyor. Biz şimdi tıkladık. Yarın için önemli, kaydet tuşuna bastığınızda randevunuz otomatik olarak onaylanmış olacak. Eğer gelmeyecekseniz randevunuzu en geç 5. ayın 20'si 2024 saat 20'ye kadar iptal etmelisiniz. Otomatik randevuyu onaylayacak. Şimdi bakalım. Randevunuz otomatik onaylanmıştır. Eğer 3 gün sonrası için alsaydık son 48 saat kala onaylamamız gerekiyordu. Onaylı randevu sistemi randevuya 3 gün kalalar için 3 gün kala alınan randevularda 48 saat içinde onaylanması gerekiyor. 2 gün kala alınan randevular burada yazıldığı gibi otomatik onaylanmış oluyor. Gidemeyeceğiniz randevuyu bir gün önceden saat 8'e kadar iptal edebilirsiniz. Son iptal saatinden sonra randevunuzu gitmeme durumunda yeni bir randevuyu ancak 15 gün sonra alabilirsiniz. Randevumuzun üzerine tıklıyoruz. Aşağıda iptal et seçeneği var. İptal et seçeneği yapmazsak eğer 2 hafta randevu alamıyoruz aynı bölümden. 2 haftadan önce alırsanız da randevunuzu onaylamanız gerekiyor. Son 48 saat içinde randevu onay sisteminde randevu onay bildirimi gelir. Onaylı randevu sistemi randevunuza gelip gelmeme kararınızı son aşamada bildirdiğiniz uygulamadır. Onay işlemini randevunuzdan en erken 2 gün, en geç 1 gün önce saat 8'e kadar tüm randevu kanallarından yapabilirsiniz. İşlem yapılmayan randevular otomatik iptal edilir. Bizde otomatik randevu onaylandı. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.